Tarihte e, İyonlarla simgeleşmiş olan Celsus Kütüphanesi. İyonlar bilimde çok ileri giden bir topluluktu. Özgür düşünce, şehir devletleri şeklinde yaşıyorlardı. Tıpkı Sümerler'de olduğu gibi. Ee, şehir devletleri şeklinde yaşamaları, deniz ticaretiyle zengin olmaları İyonyalıların e, bu şekil bilim, sanat ve kültüre yoğunlaşmalarına yol açmıştır. Bu şekil dünyanın en eski kütüphanelerden, meşhur kütüphanelerden biri olan Celsus Kütüphanesi'ni yapıyorlar. Celsus Kütüphanesi e, İyonya ve Anadolu tarihi için ilk kütüphane olarak çok önemli. E, bu şekilde yanlarında binalar bulunmakta. Yani muhteşem e, bir yapı. Günümüzde sadece giriş bu şekil bir bölüm ayakta kalmış. Yan tarafta genelde harabeler var. Ee, İyonyalıların kültür medeniyete niye bu kadar önem verdiğini şeyden anlıyoruz. Pisagor, Thales, Hipokrat, e, Herodot gibi e, birçok bilim adamının bu bölgede tarihçinin, edebiyatçının yetişmesi, Homeros'un buralarda yetişmesi, e, İyonyalıların bilime verdiği önemi gösteriyor. Burada da İyonyalılardan kalma dünyanın ilk kütüphanelerinden en eski, en ihtişamlı, muhteşem kütüphanesine, Celsus Kütüphanesi'ni görüyoruz. Muhteşem bir mimari yapı örneği, tamamen mermerden, kesme taşlardan ve mermer sütunlardan çok ince işçilikle yapılmış muhteşem bir işçilik örneği. Evet, Trajanus Çeşmesi'nden, Hadrianus Tapınağı'ndan aşağı doğru Celsus Kütüphanesi'ne doğru gidiyoruz. Yani her yapı birbirinden muhteşem. Yani insan etkileniyor. Evet, karşımızda Celsus Kütüphanesi'nin girişi. iki bin beş yüz üç bin yıla yakın bir süredir ayakta ve insanlara hala kitabın, medeniyetin, kültürün önemini anlatıyor. Mimarinin muhteşem bir görüntü. Celsus Kütüphanesi. Evet, böyle geldik Celsus Kütüphanesi'ne. Muhteşem bir görüntü. Muhteşem bir açı. Yani Anadolu'da onlarca mimari eser, yüzlerce belki gördük ama bu daha değişik bir şey yani bu kadar muhteşem, uzun ve eski kalmış bir şey görmedim. Muhteşem bir şey.
Puerta fue reconstruida por completo durante los años.